Erik de ne erik.
Afiyet olsun abi.
Aman aslanım, günlük hesabını iyi tutar.
Kaçırır mıyım abi?
Ben söyleyeyim de. Katil Sedat'ın dizginlerini ele aldı. Kuruş sektirmiyor artık.
Aman iyi oldu abi. Neydi o? Penguen tak hop para. At bakayım oradan 2 milyon bana.
İyi götürdü tokatçı. Tak tak. Ne oluyor aslanım? Arsa soran var mı hiç?
Gelen giden yok abi.
Deme be. Felç olur sıkıntısından vallahi adam. Bütün parasını arsa ofisine yatırdı. 6 aya kadar 20 parsel satmazsa batar.
Vah be abi.
Anam katil.
Teftiş var abi.
Fırla Adem. Buyurun.
Takım görüşüne hazır canım abiciğim. Buyur tek.
Çiçek gibi maşallah.
Arabada çiçek gibi maşallah.
Vatandaş hareketlendi koçum. Bahar çıkartması.
Hoş geldiniz.
Ne haber penguen? Hesaplarımız da çiçek gibi inşallah.
Çiçek canım abiciğim. Tak tak.
Tak efendim. Evelallah. Buyurun.
Aferin. Vatandaş hep böyle görsün işte sizi. Şöyle bir hesaplara bakalım gidelim. Bugün iki ani baskınımız daha var.
Anam.
Bas canım abiciğim. Tak tak. Al hesabını. Şeffaf hesap.
Şeffaf birader. Bundan sonra böyle vatandaşa. Bu ne bu? Siz mi attınız bu çekirdekleri yere?
Anam. Sen mi attın Adem?
Yok abi.
Aa, oldu mu bu şimdi penguen? Bak çekerim kulaklarınızı ha.
Yok böyle pislik vatandaşa. Görmeyeyim. Şerefsizim tek tek yuttururum.
Sen kardeşine bırak o işi canım abicim. Sıkılma. Tak tak.
Topla şunları Adem. Bak hala duruyor. Topla.
Aa, geldiniz mi?
Geldik kızım, geldik.
Vaktinde kalktı mı uçak?
Kalktı kalktı.
Öyle güzel havalandı ki direkt biz gördük. Çuv.
Bırak gevezeliği.
Allah kavuştursun usta. Uçtu mu?
Uçtu göz uçtu. Sağ ol.
Arayanları yazdım deftere.
Sağ ol kızım. Müşteriyle uğraşamam bugün.
Allah kavuştursun usta. Uçurdun delikanlıyı ha. Tek.
Tak gözüm tak.
Canın sıkılmış ustam.
Sıkıldı be komşum. Sıkılmaz mı?
Ah canım.
Amcam ağlıyor.
Ağlıyor mu koçum?
Halise ağlıyor Halise. Dokundu adama gitmesi yazık.
Dokunur koçum. Baba yüreği. Moral verelim biraz vatandaşa. Sen al birader hesabı.
Tamam.
Penguen bir daha görmeyeceğim böyle pislik, tamam mı?
Tamam efendim, özür dilerim.
Sen kardeşine bırak onları canım abicim. Tak cız yakarım. Canım abicim ben senden kaçar mıyım?
Kaçtım birader.
Vallahi birkaç şerefsizin uydurması. Şunları sana takdim edeyim canım abicim.
Ne birader bunlar?
Müşteri çeki canım abicim. Hepsi birer aylık vade tak.
Taktik yok, al bunları. Müşteri çeki bize yaramaz. Sen vatandaşa 5 kuruş getir, cebinden getir. Tamam mı? Kendi paranı.
Tamam canım abicim, cebimden. Bana 15 gün daha müsaade verebilirsen.
Verdim birader. Şimdi eserimizin yanında konuşmayalım. Tatsızlık çıkmasın.
Tüh kaçırdık Sevim, koş. Yakalamış Sedat'ı vurmak üzere.
Tövbe.
Aa, bu herif de manyak mıdır nedir?
Hasta hanımefendi, hasta. Klinik vaka.
Hasta vallahi.
Kimsenin kimseyi vurduğu yok sayın abim. Konuşuyoruz. Saygılar. Ablacığım gidelim.
İyi eğlenceler.
Benim için de hiçbir kadeh canım abiciğim. Hiç merak etme. 15 gün içinde tak. Vay Yavuz abiciğim, iyi akşamlar.
Vay adama bak. Oo birader. First class olmuşsun. Takmışsın papyonu da Allah versin.
Mecburiyetten canım abiciğim. Açılışımız var da bu akşam.
Toplasana şu eteklerini.
Yenge hürmetler. Aman eteklere dikkat aman ha.
İyi akşamlar Yavuz Bey.
Yürü Gül.
Geldim Türkan abla.
Size iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Şunların kıyafetlerine bak Sevim.
Aman onu öyle görgüsüzler.
Vatandaşa haber vermek yok mu birader? Biz de bir kenarda dursaydık sosyetenizi mi bozardık?
Aman efendim, estağfurullah.
Ne münasebet canım abicim. Allah kahretsin P.R firmasını. Protokol listesini bize sormuyorlar ki. Tek tek.
P.R mi dedim birader? O ne demek affedersin?
Public Relation Yavuz amca.
Ha, I understand. Tutmayalım sizi, buyurun.
Davet etmez miyim seni canım abicim? Vallahi John Major gelecekmiş, haberimiz yok.
O vatandaşa biraz fazla gelirdi zaten. Siz buyurun devam edin.
John Major mı dedi efendim? O da mı gelecekmiş?
Galiba efendim. İngiltere Başbakanı. Atıyor herhalde.
Hadi hayatım geç kalmayalım. Bekletmeyelim misafirlerimizi.
Ya, ya.
Şoför bey.
Buyurun efendim.
Neydi senin adın?
Necmi efendim.
Necmi Bey kardeşim. Hadi hanımlara biraz yardım et. Hadi bakayım.
Emredersiniz efendim.
Hadi.
Cafer koş, sen de yardım et.
Baş üstüne.
Hadi koçum yardım et.
Tamam.
Bu Sedat kesin devleti soyuyor Sevim.
Aferin ama. Devleti soyan zengin oluyor.
Anne eteğime basıyorsun.
Dikkat et kızım, topla şunları, önümü göremiyorum zaten.
Lamartin'deki evi satınca biz de böyle limuzin getirelim kapıya Sabri Bey.
Getirtelim efendim. Nereye gideceksek?
Ayla, damat kimlerdenmiş?
Damat değil anneciğim, iş adamı. Şükrü Bey'in kiracısı var ya, kokteyle gidiyorlar.
Gelin kimlerden?
Alkışlamak lazım bunları Sevim. Hırsız mırsız helal olsun. İş alanı açıyor memlekete.
Aferin vallahi, işini biliyor adam.
Sağ olun, sağ olun, var olun. İyi akşamlar efendim. <laughs> Çok heyecanlıyım Yavuz abi ya.
Heyecan vatandaşa iyi gelir birader. Devam et, devam et.
Eyvallah, eyvallah.
Ha, selam söyle benden o John Major'a.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Atıyor efendim. Ne işi var Joe Major'ın?
Atıyor komşum. Bırak atsın. O da böyle böyle buluyor kafasını.
Neyse efendim. İftihar ederiz. Çalışıp size borcunu ödesin de.
Ödedi komşum. Borç yok. Vatandaş kesti hesabını.
Ah neyse gözünüz aydın efendim.
Sağ ol komşum. Cafer.
Buyurun.
Gel koçum.
Başla.
Cafer koş.
İyi geceler komşum.
İyi geceler.
Sağlığınıza. Çerkez tavuğu da kaymak. Vatandaşın ağzına layık. Eline sağlık yenge.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım abicim.
Ablacığım götürüyor musun sen de ufak ufak?
Götürüyoruz ya kız. Görmüyor musun? Daha ne yiyeceğiz? Patladım.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Şunu sık sık yapalım diyorum, değil mi Sedat?
Yapalım tabii hayatım tak.
Yaparız da yenge, sana zahmet oluyor.
Zahmet ne demek canım abicim? Aa!
Aşk olsun, darılırım vallahi. Her zaman bekliyorum.
Eksik olmadı yenge. Biraz da iş konuşalım birader.
Konuşalım canım abicim, tak.
Taktı birader. Ne yaptın bakalım?
Prens rahat mısın orada? Görüyor musun Serpil?
Aa,
Bak ne güzel.
yavrum, teyzesinin bir tanesi o, melek o, melek.
Köle miyim ben? Ay geldiğin.
Ablacığım buraya şarkı söylemeye gelmedik. İş konuşuyoruz bak. İnsanın canını sıkma.
Tamam lan. Aa, konuşun. Başlarım sizin işinizden de ha.
Ah, <laughs> biraz daha piyaz ister miydin şekerim?
Ay yok kız verme. Feci gaz yapıyor.
Ha.
İnsan zehir olsa bir kaşık yer be. Birader, jip alıyor musunuz diye duydum. Hayırlı olsun.
Jip mi dedin canım abicim? Biz. Kim söylüyor bunları ya?
Vatandaş konuşuyor birader. Vatandaş konuşmalı. Temiz toplum, şeffaf yönetim.
Kız gözümüz yok Allah versin.
Bir dakika ablacığım, stop. Biz konuşuyoruz.
Nerede kaldı bu kız Serpil? Tak bak saat kaç.
Ya.
Sen mi izin verdin buna?
Aa, ben niye izin vereceğim ayol, okula gitti.
Okul mu kaldı bu saatte kardeşim? Tak. Sen yüz veriyorsun. Sonra orada burada dedikodu oluyor. Olmaz ki. Bak misafirlerimiz var burada ya.
Gelir birader, gelir. 21 yaşında genç kız. Bırak şamatayı. İşimizi konuşalım biraz.
Konuşalım canım abicim. Hayır, insanın kafasını bozuyorlar. Ben namusuma laf söyletmem. Tak vuracağım bir gün birini vallahi.
Ah canım canım, ne istiyor acaba?
Sıkıldı tabii Serpil. Biraz kucağıma alayım mı canım abicim?
İyi böyle birader, devam et.
Ha ne diyorum canım abicim tak?
Büyük atılımlar yaptık diyordum birader. Anlat.
Çok büyük canım abicim. Tony Blair'le de konuştum. Londra, Tokyo, İstanbul hattını kuruyoruz.
Ha işte geldi kızınız.
Afiyet olsun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Aslı! Neredesin sen bu saate kadar bakayım ha? Buraya gel, hesap ver.
Otur birader, tamam. Kız geldi. Konuyu dağıtma. Sen vatandaşa hesabını ver.
Vereceğim de canım abicim. Hayır terbiyesiz ya. Kafasını bozuyor insanın. Sen şımarttın bu kızı böyle Serpil. Vallahi duyarsam tak vururum ikinizi de. Ben namusuma laf söyletmem.
Kız bana bak. Ona buna sinirlenip kavga falan çıkarma sakın, tamam mı ha?
Vatandaş işini bilir ablacığım. Kurcalama fazla şu kravatı.
O kadar söylüyorum işte. Uğraşamam. Tam iyileşti derken şimdi.
Tıraşı bırak ablacığım. Akşama domatesli pilav yap. Bir de barbunya plaki, tamam mı?
Hah, iyi be. Az ye de bir aşçı tut kendine. Kapandım kaldım zaten şu eve. Öf!
Öf yok ablacığım. Vatandaş pilavdan yiyecek.
İyi günler.
İyi günler.
Ne var koçum? Niye geldin yine hayrola?
Serpil Hanım gönderdi de selam var. Sedat Bey çene atıyormuş, çok feci. Nöbet tutmuş. Ateşi 42 derece. Gelemiyormuş bugün.
Heh. Yaptı yine numarasını birader.
Bana da biraz öyle geldi, günah boynuna ama.
Gelemiyormuş ha? Vatandaşa lolo. Ateşi çıkmış. Çıkarırım ben şimdi onun ateşini.
Aa, aa,
Bitirdim ben ha.
Yavuz Bey.
dur, çıldırma.
Çekil
Bir de seninle
Yavuz Bey kurbanın olayım.
koçum şöyle, çekil.
Oh!
uğraşmayalım, dur.
Çekil.
Ay Yavuz!
Serpil'cim ört. Bir organ daha ört üstüme. Terlemem lazım.
Yeter Sedat. Aa, nefessiz kalacaksın, ört ört.
Ört sen ört. Terlemem lazım. Keşke bir tebeşir tozu falan yutsaydım ha.
Ha, inandı o da buna. Al, yetti mi?
Ört. Sıkı sıkı ört. Nasıl titriyorum bak. Dişlerim birbirine vuruyor.
Korkudan o, korkudan. Hadi.
Bırakalım bu bozguncu ağızlarını da biraz yardımcı olalım Serpil. Ört bir battaniye daha üstüme.
Sen onu yerken düşünseydin kardeşim. O kadar söyledik. Heh, oldu mu? Ay geldi galiba.
Ah geldi ah.
Aslı, orada mısın kızım? Aç kapıyı.
Ah yanıyorum Serpil, yanıyorum.
Sen şimdi yandın asıl.
Ah!
Eyvah eyvah.
Yavaş Serpil.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk yenge. Nasıl birader?
Ah, birdenbire ateşlendi.
Birdenbire ateşlendi ha?
Ya.
Cayır cayır yanıyor vallahi.
Vah vah, çok üzüldüm.
Ah yanıyorum canım abicim, yanıyorum. Gel kardeşin yanıyor. 42 derece.
Vah canım vah.
Geldim birader, geldim. Sen rahatına bak. Şimdi ben senin ateşini 82 dereceye çıkartırım. Kalk.
Ah!
Al.
Ah! Yavuz Bey!
Bir de bana numara.
Ah ne yapıyorsunuz? Ah! Ah!
Ah!
Yavuz abi gidiyor.
Ya,
Yavuz Bey!
Yavuz abi gidiyor.
Yavuz Bey!
Yavuz abi!
Yavuz Bey!
Yavuz Bey!
Yavuz! Çabuk bir doktor çağırın. Çabuk dilaltı hapını bulun.
La ilahe illallah de, la ilahe illallah de.
Cafer!
Sedat'cığım tut elimi hayatım.
Gel sevgilim.
Buyurun.
Kaldır şu bisikleti koçum.
Baş üstüne.
Kızım sen çatlaksın, Allah canımı alsın.
Katiller döndü Sevim.
Döndük sayın abim.
Ne oldu? Vurmadın mı sen bunu?
Aa, niye vuracakmış canım? Aa, herkesin de gözü üstümüzde.
Gözleri çıksın. Aldırma sevgilim sen tek.
Anlaştınız mı?
Anlaştık sayın abim. Hesap tamam.
Tamam.
Gördün mü anlaşmış bunlar Sevim.
Ay, hadi kız sıkıldım hadi. E hadi.
Rahat kardeşim. Aile ortamındayız.
Bize buyurun Yavuz Bey. Bir şeyler içelim, kutlayalım bunu.
Kutlayalım yenge, iyi olur.
Şeref verirsiniz canım abim, buyurun.
Buyurun.
Ne yapacaksınız?
Ay.
Kutlayacağız sayın abim.
Vay anasını. Hesap temiz çıktı ha.
Tertemiz sayın abim.
Bu ne demek istiyor canım böyle? Aa, hesap hesap.
Bırak anne, sarhoş, görmüyor musun?
He, sarhoş canım sarhoş. Ne dediğini bilmiyor. Buyurun.
Yürüyelim birader.
Yürüyelim canım abicim.
Çatladılar hasetlerinden. Gözleri kalacak. Gözü kör olasıcalar.
Efendim hoş geldiniz. Gözlerimiz yollarda kaldı vallahi. Her şey yolunda inşallah.
Yolunda komşum. Bitirdik işi.
Oh efendim ne güzel ne güzel. Sizden de bu beklenirdi zaten. Her şey konuşa konuşa demişler.
Tabii canım. Ne var anlaşamayacak? Heh, buyurun.
Buyurun efendim buyurun. Bekletmeyelim ayakta sizi.
Hıh, bu da çıktı.
Komşum eyvallah, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Oh sizi böyle gördük ya çok şükür.
Oynatma öyle ellerini komşu. Hasretme vatandaşı.
Ah özür dilerim efendim heyecanımdan.
Heyecanlanma. Bitti. Vatandaş hesabında aklandı.
Oh ne güzel ne güzel.
Hadi birader.
Buyurun canım abicim.
Buyur yenge.
Sağ olun. Çok naziksiniz.
Buyurun abicim. Dedik size değil mi Sabri Bey tak? Bizim veremeyeceğimiz hesap yoktur.
Tak efendim vallahi tak. Tebrik ederim.
Tak efendim. Vallahi tak. Hesap mı dayanır Sedat Bey'e maşallah.
Tüh! Şerefsiz ahlaksız. Al birini vur ötekine. Menfaat dünyası.